Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün Lucky Block oynayacağım da lan bastık lan. Hı, öldü. Gökkuşağı şans bloklarını oynuyorum bugün. Ve slime'lar giderse oynayabileceğim. Kaçın. Kaçtık lan. Heh, ne oluyor? Hadi başlayalım. Lucky Block Rainbow. O canlı altın bloklar çıktı. Şimdi gelir bunlar da almaya. Üst üste geziyorlar. Bakın ya. Lan. Neyse gelemezler buraya. O don. Arkadan ablamın sesi geliyorsa sorry. O ye inci. Tara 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 tara. Ne diyorsun lan? Sen beni mi gördün lan? Sen beni mi gördün lan? Nerede lan? Anında hasar attı. Ölüyorum, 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 ölüyorum. Aa, can verdi oyun. Allah razı olsun oyundan. Kazmam olsa keşke. Hayır. Herobrine tuzağı. Aa, killer bana. Ne oldu? Anasını satayım mı? Medkit almak için canım yetti. Arkadaşlar bakın görüyorsunuz. Moddan dolayı koyunlar renkli renkli geliyorlar. Ya bak ya. La ben senin alev aldım. Lan bastı. Oh be. Oyun acele verdi. Hızlı hızlıyız. Fakir oldum. Yıkılmadım, ayaktayım. Videonun anasını satmaktayım. Medkit. Uy, medkit çok iyi. Ben bunları oynamıştım daha önce. Medkit'i kullandığımda canım fulldü. O yüzden hiçbir şey olmadı. Ta anta geliyor. Ta anta geliyor. Blok koymadım ya.
Aa, Jeb geldi. Lan Jeb bak git. Daha deminki creeperlardan daha duruyorlar. Uy, piramit çıktı. Nükleer incoming mi? İtemleneceğim birazdan da. Hayır, altın elma. Işınlanıp öldüm, ne güzel değil mi ya? Oğlum ben nasıl bir yeteneğim ya? Işınlanıp ölmek ne? Envanterimde bir stack daha var. Eğer bu video 10 like gelirse bu videonun devamı gelecek. Boğuluyorum. Maden dünyası çıktı. Ulan ya, bütün lucky'ler gitti. Su da kapanmış. Aa, komur. Kalkan. Allah kahretsin, bunu yapmamalıydım. Hatta kaçtım oradan. Arkadaşlar dediğim gibi bu video 10 like gelirse videonun devamı gelecek. Anasını satayım. Uçtuk la. Sen çocuk adam. Çocuk adam. Ateşçiyle gidiyor çocuk adam. Öldün. Aa, yandım. 2 gram hasar yemeden kurtuldum ya, onu mutluyum ya.
Arkadaşlar, bu video 15 like gelirse eğer Skywars çekeceğim. Çok noob gibi oynuyorum ama olsun, yine de çekeceğim. Uy, TNT kılıcı. Arkadaşlar, bu kılıç şey işine yarıyor. Böyle etrafta yakınınızda yani. Yakınınızda yaratık varsa altına TNT koyuyor ama patlat. Lan Craft. Bakın. Silverfish'leri patlat. Uçtular. Çok güzel değil mi? Bunun yıldırımlısı var. Yıldırımlısı daha iyi bence. <clears throat> Buradan buraya parkur. Hadi bakalım, değil mi takalım? O nedir set? Oy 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 oy. Ay, yok etme lanetine ya. Hepsi lanetli. Ta anta koyarım bak üstüne. Bir suskunluk yaşadım ama olsun. Ta antaların gücü adına şuna bir tanta ver lan. Oyun. Ya sayma TNT veriyor, şuna vermiyor, neyse. Rainbow yo. Önce şöyle bir komut yazayım da o. Slash kit ev. Oyun kasıyordu daha yeni, şimdi düzelmiş. Ben şöyle bir gideyim şu tarafa.
Korktum mu aslında birazcık. Ama hayır. Arkadaşlar, bir sonraki bölümde normal normal Lucky Block değil yani. Diyeceksiniz, niye böyle Lucky Block çekiyorsun, bari bir ikinci bölümü falan diyeceksiniz de. Bir saniye. Geldim geldim. Hayır, Herobrine tuzağı. <laughs> Arkadaşlar, bu tuzağın şey hikayesi var. Herobrine var dedikleri zaman adamlar şey yapıyor. Herobrine bulmak için böyle yapıyorlar. Çıkamayacak oradan. Ben de patlamaya doyamadım. Ben ekran döndüm. Aa. Onun lan adı Fortnite'çı Bob mu? Lan ne yapıyor? Çüş çüş çüş. Çüş. Oha. O neydi lan? Oha. Harbi oha lan, çüş. Adama bak. Aa, geldi yine renkli iskelet. Arkadaşlar öncelikle şimdi şunlara bir bakak. Burada bunlar var, görüyorsunuz. Yani çıkan eşyalar böyle. Ama şimdilik şunu saymayın. Ve Lucky Block'lar bitti bugünkü. Ben şöyle bir üçüncü şahsa geçeyim. Lan çek şu şeyi ya. Hı. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Bye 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 bye.